Herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burası Business Channel Türk. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Alanında hem çok yetkin hem de dünyayı takip ediyor. Kendisi de çok genç. Yaptığı iş de aslında çok genç. Çünkü herkesin çok renkli dünyalarını çok ufak değişikliklerle ya da aslında hiç orijinaline dokunmadan tekrar insanlara sunuyor. Bu değişik konuğumu hemen size sunmak istiyorum ve değişik mesleğini sevgili Semih BİLGİÇ bizimle beraber, kendisine bir merhaba diyelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok mersi, teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, tanımlamaya çalıştım yaptığınız bu değişik ve farklı işi.
Hı, gayet güzel tanımladınız.
Ya öyleyse ne mutlu, evet. Birazcık anlatır mısınız? Çünkü vintage diye geçiyor değil mi?
<clears throat> Tabii ki.
Hem firmanızın adı da yani Semih Vintage.
Hı hı.
Ama yaptığınız iş de çok ilginç.
Evet, tabii ki.
Birazcık bahsedelim lütfen.
Aslında söylediğiniz çok doğru. Hem biz çok yeniyiz hem de bu piyasada çok çok yeni oturmaya başlayan bir kavram vintage.
Evet.
Ee, özellikle Türkiye'de.
Evet.
Ee, tam anlamıyla aslında bayanlara ikinci el ürünler, orijinal ürünler sunuyoruz.
Bayanlara ikinci el orijinal ürünler.
Orijinal ürünler sunuyoruz.
Hem ikinci el olması çok farklı hem de orijinal ürünler üzerinden değil mi?
Kesinlikle.
Siz imitasyon kullanmıyorsunuz.
Asla. Tamamen o- bütün ürünlerimiz yüzde yüz orijinaldir.
Ne kadar güzel.
Aynı zamanda ikinci el lütfen e, izleyicileri yanıltmasın. Hepsi pırıl pırıl özenle kullanılmış ürünler. Bu da çok önemli.
Evet, yani birazdan birazdan sevgili Semih Bey, e, buradakilerin hepsine bakacağız.
<laughs>
Tek tek siz de ekranda gösterebilirsiniz. Hepsi o kadar temiz ve o kadar hakikaten.
Kesinlikle.
Ya ikinci el, evet farkındayım.
İtinayla seçiyoruz. <laughs>
İkinci el biraz haksızlık oluyor bu ürünlere neredeyse.
Evet, aslında öyle.
Ben de böyle düşündüm. Çok haklısınız.
Hı hı.
Nereden temin ediyorsunuz ya da nasıl elinize ulaşır?
Şöyle bahsedeyim, kısaca hikayemizden bahsedelim.
Lütfen.
Ee, kendim zaten uzun yıllardır farklı moda markalarında çalışıyorum, yöneticilik yapıyorum. Ee, doğal olarak buradan ciddi bir müşteri portföyüm var, ciddi bir çevrem var.
Çok güzel. Ne güzel.
Çantalarımızı oradan temin ediyoruz.
Ne güzel.
Ee, amacımız bayanlara gerçekten çok çok uygun fiyata bu ürünleri e, sunabilmek. Aynı zamanda tek sunduğumuz avantaj fiyat değil, alım gücünüz ne kadar olursa olsun, fiyat sizin için ne kadar önemsiz bir kavram olsa da bazen siz de çok iyi biliyorsunuz, bir mo- e, modeller belli sezonda özellikle ikon olmuş trend modelleri başka bir sezon bulamayabiliyorsunuz. Ürünler tükenebiliyor.
Çok doğru. Çok doğru.
E, içinizde ukde kalmış modeller olabiliyor. Biz de bu ürünleri bayanlara sunuyoruz.
Evet.
E, yine çok çok e, iyi avantajlı fiyatlarla.
Çok güzel.
E, diğer bir konuda ise alım kendi elinizdeki ürünleri de bir şekilde değerlendirme fırsatı sunuyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz bayanların e, dolaplarda yer bulamama konusunda çok şikayetçi.
Değil mi? O başka başlı başına bir sorun.
<laughs> Aynen öyle. Eşe dosta hediye etmek yerine bu ürünlerinizi de değerlendirip yeni ürünler için bir anlamda bir bütçe sağlamanızı sunuyoruz size.
Evet.
Yardımcı oluyoruz o konuda.
Ne kadar güzel.
Bu şekilde. Ee, aslında yolculuğumuza da şu şekilde başladık. Ee, kendime ait bir çantamı kredi kartlı borçlarımın bol olduğu bir dönemde e, <laughs> satma, satmak zorunda kalmıştım.
Evet, evet.
Ve bu şekilde e, inanılmaz bir ilgi olduğunu gözlemledim.
Aa, evet.
Biliyorsunuz zaten ikinci el yavaş yavaş Türkiye'de büyümeye başlayan bir sektör.
Evet.
Ee, neden bu konuda bir şeyler yapmayalım dedik. Zaten e, lüks sektörünün içerisinde bir şekilde yer almak istiyordum.
Evet.
Ve biliyorsunuz bugün e, bir distribütörlük almak, bir markanın mağazasını açmak ciddi meblağlar.
Çok.
E, ama bu şekilde bu kanalla hem o sektörün içine girip hem de bayanları mutlu etme şansımız olmuş oldu.
Aynen öyle gerçekten. <laughs> Bir taşla birkaç kuş. Öyle demek lazım.
Kesinlikle öyle.
E, peki şeyi sormak istiyorum. Yani hep e, tarzınız nedir? Mesela ayakkabının yanında çanta görüyorum. Çantanın yanında belki kıyafet görüyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Biraz da bu e, farklılıktan.
Tabii çok geniş bir ürün yelpazemiz var.
Evet.
Çanta, kıyafet, aksesuar, aklınıza gelebilecek birçok ürün yelpazemiz mevcut.
Evet.
Ee, dediğim gibi farklı sezonlarda, farklı tarzlarda ürünlerimiz var. Çünkü müşteri çeşitliliğimiz de çok fazla. Çok klasik ürün tercih eden müşterilerimiz de var.
Çok güzel. Değil mi?
Sezonun kesinlikle
Muhakkak. Yani klasikten vazgeçmeyen insanlar her zaman var.
aynen öyle. Ya da çok daha limited, çok daha e, farklı ürün arayışı olan müşterilerimiz de var.
Evet.
Onlara her türlü ürünü sunmaya çalışıyoruz.
Evet, ne kadar güzel. Aa, bu arada dünyayı muhakkak geziyorsunuzdur.
Kesinlikle biliyorsunuz.
Ya da bir ayağınız bir yerlerdedir. Nerelerden beslenirsiniz?
Ee, tabii ki modanın kalbi İtalya.
Evet.
Ee, fırsat buldukça çok fazla yurt dışı turlar yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Oradaki markaların showroomlarını, sezon mağazalarını gezip bir şekilde ilham almaya çalışıyoruz.
Hmm, ne kadar güzel.
Ee, bayanlar son sezonlarda daha çok nelere ilgi duyuyor? Daha çok hangi ürünler üzerine daha çok çalışılıyor? Bunları takip ederek biz de ürün yelpazemizi ona göre şekillendirmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel, evet. Sizin için de çok farklı bir dünya olsa gerek. Yani yaptığınız şey aslında çok genç bir şey.
Evet,
Ya bence sizi de diri tutan, sizin dünyanızı da e, ne kadar güzel aslında.
aynen öyle, aynen öyle.
Bir, büyük bir keyif aldığınızı hissediyorum.
Kesinlikle ve çok keyifli e, kontaklar da elde ediyoruz. Bayanlar biliyorsunuz modaya çok düşkün.
Muhakkak.
E, çok çok farklı yerlerden telefonlar alıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından.
Ne kadar güzel.
Aynı zamanda yurt dışından da çok fazla müşterimiz var yine.
E-satış değil mi? Sanal da çok önemli artık.
Biz açıkçası aynen e, ilk olarak internet üzerinden satışa başladık. Instagram hesabımızdan satışa başladık.
Hemen verelim adresimizi.
Tabii ki Semih Vintage'dan e, ulaşabilirler Instagram Vintage.
Semih Vintage Instagram adresiniz.
Evet, e, Instagram'da e, işler bu şekilde ilgi görünce kendi internet sitemizi açmaya karar verdik. Aynı zamanda w w w nokta semih vintage nokta com'dan da bize ulaşabilirler.
Çok güzel. Aa, ne kadar güzel.
E, her şey var.
Görselleriniz bol mu?
Birçok ürünümüzün detaylı resimlerine, ürün bilgilerine ulaşmaları mümkün. E, internette de ciddi bir taleple karşılaşınca artık bir showroom açmanın vakti geldi dedik ve artık kendi yerimiz de var.
Aa, nerede hemen soralım.
Ee, İstinye'deki hepimizin bildiği meşhur alışveriş merkezine sadece iki dakika yürüme mesafesindeyiz.
Aa, çok yakınsınız.
Konumu, evet, konum olarak da gayet ulaşılabilir bir nokta.
Merkezi bir yerdesiniz. Hakikaten öyleymiş.
Ee, orada da bayanların uğrayıp birçok ürünümüzü birebir gözlemleme, e, deneme şansı oluyor.
Ne kadar güzel. Peki e, sizin de gönlünüzün böyle kaydığı dünya starları ya da Türkiye'den birileri vardır diye ümit ediyorum. Böyle cimri davranmazsanız bize birkaç örnek verir misiniz? Birkaç isim.
Muhakkak birçoğu da müşterimiz.
Aa, ne kadar güzel.
Ee, hem Magazin dünyasından hem ünlülerden hem sanatçılardan birçok müşteri.
Secret mı? Söylemez misiniz?
Biraz öyle, evet. Açıkçası çok paylaşmayı istemiyorlar ama tarz olarak tabii ki çok beğendiğimiz dünya starları da var.
Peki. Tamam. Tamam.
Örnek vermek gerekirse Madonna başlı başına bir zaten moda ikonu.
Değil mi? Yani yani nedir değil mi?
<laughs>
Yani elli üç yaşı bildiğim kadarıyla devirdi. Yani bu kadının bu, bu muhteşemliği.
Kesin.
Hadi e, muhakkak ekibi vardır onu yönlendirir. İşte Dolce Gabbana'dan gidiyor ya da işte Gucci gidiyor diyordur filan. Onun da zaten sosyal çevresi reklamlarında oynadı bir sürüsünü biliyorsun falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir insan da her şeyi böyle üzerine yakıştırabilir mi?
Değil mi?
Ya bu ne kadar e, mucize bir şey değil mi yani?
Dediğiniz gibi hani kimi insanları da biliyoruz ne kadar yardım alsa da bir şekilde hani o
Türkiye'de ne yazık ki çok örnekler var. Yani dünyada da vardır da hani elimizin altında olduğu için Türkiye'dekileri bazı arkadaşlar, bazı bizim de tanıdığımız insanlar yani e, bir kamyon arkadaşla geziyorlar hayatlarında.
evet. Evet. Biraz galiba o insanın stili, zevki t- tamamen kendisiyle alakalı bir durum. Hani biz bunu da hep vurguluyoruz.
Değil mi?
Ne fiyat ne marka, evet kesinlikle çok önemli ama e, sizin neyi nasıl yakıştırdığınız gerçekten. Hani bizim birçok müşterimiz var.
Değil mi?
Belki bir araba değerinde çanta takıp da o çantayı pazardan aldığı başka bir kıyafetle muhteşem bir look haline getiren birçok müşterimiz var.
Buyurun buradan yakın değil mi?
Asıl bence asıl işin sırrı burada.
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Bu sanırım başka bir yeti.
Kesinlikle.
Belki tanrısal bir şey yani doğduğunda var bu. Yani hani doğduğunda var bu. Tabii bütün bunları konuşurken Ajda Hanım'ı sormadan edemeyeceğim. Ne düşünüyorsunuz Ajda Pekkan hakkında?
Kesinlikle.
Muhteşem bir kadın olduğunu düşünüyoruz ama siz şimdi işin başka bir penceresinden bakıyorsunuz.
Bence yani hı hı.
Sizin pencerenizden baktığınızda yetmiş küsur yaşında olan bu kadın çoğu insana nal toplatır yani öyle düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Katılıyorum size. Ee, hem moda hem stil anlamında gerçekten Türkiye'deki önde örneklerden biri kendisi.
Değil mi?
Ee, her taktığını, her giydiğini muhteşem bir şekilde yakıştırıyor.
Değil mi?
Ee, büyük bir örnek. <laughs> Diyecek pek bir şey yok.
Fena bir şey değil mi? Evet, yani okullarda bence etüt edilmeli, çalıştırılmalı.
<laughs> Bence de katılıyorum kesinlikle.
Yani ben mesela sosyal medyada Ajda Hanım'la ilgili beğendiğim bir fotoğrafı atıyorum, bir şeyi böyle paylaşıyorum. Çok e, alkışlayan var benim. Bir o kadar da beni yeren var. Ben de diyorum ki ya arkadaşlar yani şöyle bakmanız gerekiyor. Bu kadar yani tabii nüfus cüzdanı yaşı ilerlemiş bir hanımefendi ama o nasıl bir şey?
<laughs> Beden yaşı çok farklı.
Yani siz diyorum kör olmalısınız Ajda Hanım'ı yani yermeniz için ve onu beğenmemeniz için kör olmalısınız ve inanılmaz kıskanmalısınız. Sonra yine çok ünlü bir hanım e, sosyeteden de e, sonra bir, bana bir birebir savaş açtı Twitter'dan, Facebook'tan.
Hı hı.
E, ben de aynı estetiklere oluyorum ama filan diye. <laughs> Ben de dedim ki yani Ajda Hanım bu kadar güzelken aynı estetiklere olmuşsunuz ama size hiç yakışmamış. Anladım ki kuyruk acısı oradan sonra. Sonra çok üzüldüm. Yani dedim ki böyle Ajda Hanım'a böyle laf edilmesine çok üzülüyorum. Çünkü hayranım ben de. Sizin gibi belki başka bir pencereden bakıyorum. Hani benim de müzik anlamında bakıyorum.
Evet,
Gerçekten ekol bir kadın.
kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten ekol bir kadın.
Stil anlamında da aynı şekilde büyük örneklerden biri kendisi.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Zaten yıllar önce röportajlarını falan okuyorum Ajda Hanım'ın. Hep şey diyorlar. Türkiye'nin Avrupa'ya bakan yüzü.
Türkiye'nin en Avrupa'yı kadın yüzü filan gibi.
Çok doğru söylemişler bence de.
Mesela yetmişli seksenli yıllar, işte o yıllarda doğmuşum ben. Düşünün o yıllarda bile bu başlıkları attırmış bu kadın. Yani düşünün belki de, belki değil, cep telefonları yoktu, kulübeli telefonlar bile yokken Ajda Hanım kendini basında böylesine,
Büyük bir örnek. Evet, o dönemlerde bile stilini konuşturabilmek gerçekten tebrik edici.
çok özür dilerim yani, değil mi? Değil mi gerçekten de?
<laughs>
Peki e, müşteri portföyünüzü biraz açarsak her yaş grubundan ya da meslekten var mıdır?
Ş- Evet, şöyle söyleyeyim, hani eee, çok geniş bir yelpazemiz var. Çok genç müşterilerimiz de var, üniversite öğrencisi.
Aa,
Harçlıklarını biriktirip bir marka çanta almak için bize <laughs> başvuran birçok müşterimiz var.
değil mi? Ya çanta bu kadar önemli midir ya da bir cüzdan?
Bir bayan için gerçekten önemli. <chuckles>
En büyük aksesuar bu mudur?
Çünkü hani şöyle düşünüyoruz. Ça-
Nedir bayanda ve erkekte mesela bir numarayı indirsek, yani birkaç sayı ama mesela erkekte ve kadında nedir?
Hı hı. Bayanda kesinlikle çanta.
Çanta, ayakkabı değil mi diyorsunuz?
Çünkü eee, ayakkabı da tabii aynı ikinci sırayı paylaşıyor ama evet, çünkü hani bir ayakkabı, çok sıradan bir ayakkabı veya bir lookunuzu tek bir çantayla çok bambaşka bir görüntüye ulaştırabilirsiniz.
Ama ama ikinci sıra mı diyorsunuz? Hmm, taşıyabilirsiniz.
Aynen öyle. Yine ayakkabı da tabii bayanlar için vazgeçilmez.
Ya sanki yüzde elli yüzde elli gibi kadınlarda değil mi?
Aynen, aynen. Bence ilk sırayı paylaşıyorlar.
Aynen, aynen.
Ee, dediğim gibi ikisinde de hani bayanlarda büyük bir ilgi var ve çok küçük bir detayla hem ayakkabınızda hem çantanızda bütün total lookunuzda çok bambaşka bir değişiklik yaratabiliyorsunuz.
Değil mi?
Ee, müşteri portföyümüze dönecek olursak dediğim gibi çok geniş bir yelpaze. Çok genç müşterilerimiz de var.
Gençler de var.
İş kadınları da var. Çok daha olgun bayanlar da var.
Aa evet. Eminim.
Ee, tercihler çok farklı. Kimisi sezonun çok daha yeni trend, vitrinden yeni inmiş çantasını sorarken kimisi çok daha yıllanmış, çok daha eski modellerin peşinde.
Hmm. Ne kadar ilginç değil mi?
Hepsine hitap etmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
<chuckles>
Ama sizin de o yüzden demin sordum nereden besleniyorsunuz diye.
Hı hı.
Sizin de çok geniş bir perspektifiniz olmalı ki bu yaş grubunda gelen işte yirmi yaşındaki bir üniversite öğrencisi ve yetmiş yaşındaki bir oturmuş başka bir dünyanın içinden kültürü artık doymuş ya da dünya zevklerine ve farklı kültürlere doymuş bir insanın isteğine de cevap verebilmelisiniz.
Tabii ki. Hı hı.
Ne kadar zor aslında işiniz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Evet, evet.
Peki insanla uğraşmak aslında dünyanın en zor şeylerinden biridir. Siz o ince tümsekleri nasıl atlatıyorsunuz?
Bence e, bütün sır işinizi sevmekle alakalı.
Yine sevmek.
Eğer yaptığınız işten keyif alıyorsanız gerçekten e, ne olursa olsun, karşınızdaki insan ne kadar zor olursa olsun büyük bir zevkle işinizi yine icra edebiliyorsunuz.
Evet. Bu arada çok güzel görseller getirmişsiniz bize. Şu anda görüyorum.
Evet, evet.
Siz de izleyebilirsiniz. Bakın rengarenk, hepsi birbirinden farklı. Hem
Bunlar elimizdeki çantanın sadece çok küçük bir kısmı. Ciddi büyük bir koleksiyonumuz var.
eminim. Ne kadar güzel.
Ee, vurgulamak istediğim birkaç şey daha yine e, replika ürünlerle ilgili yine bayanlara büyük bir tavsiyede bulunuyoruz.
Lütfen.
Gerçekten bunlara da çok ciddi paralar veriliyor. Biz kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü e, iyi bir replika çanta ya da bir ürün için verdiğiniz rakamlara biz size bunların orijinallerini sağlayabiliyoruz.
Ne kadar güzel, evet.
E, ve bence insanı kandırmak değil de ür-, kullandığınız ürünü kendinizin bilmesi bütün olay.
Doğru.
E, o enerjiyi, o gücü siz biliyorsunuz, siz alıyorsunuz kullandığınız eşyadan.
Doğru söylüyorsunuz.
O yüzden kesinlikle bayanları ter-, e, tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Birçok fiyat avantajıyla orijinallerini zaten biz kendilerine sunuyoruz.
Aynen.
Diğer bir şey, e, evdeki eşyalarımızı aman eşe dosta hediye etmeyelim, yenileri için değerlendirelim diyoruz.
Ya evet. Evet, hemen araya girmek istiyorum. Demin sevgili Semih Bey dedi ki program başlangıcında e, bu gardırop hikayesini muhakkak konuşmalıyız diye. Hakikaten bir düşündüm, çok mantıklı bir şeye parmak basıyor kendisi de. Ciddi anlamda çok doğru. Gardırobumuzdaki birçok şeyi insanlara vermemeliyiz. Onlar maddi olarak eve tekrar geri dönüşü oluyor. Semih Bilgiç Beyefendi'nin yaptığı bu renkli dünyayla. E, gerçekten de öyleymiş. Ben hiç bu gözle bakmamıştım.
Çünkü büyük, büyük bir hevesle alıyoruz. Biliyorsunuz biraz da doyumsuzuz özellikle alışveriş konusunda. Ee, hevesinizin geçtiği bir çantayı değerlendirerek sezonda başka beğendiğiniz bir şey için hani bir nevi bütçe oluşturmuş, change yapmış olabiliyorsunuz.
Change yapabilirim, üzerine ekleyebilirim diyorsunuz.
Aynen öyle. O yüzden bayanlar bu konuda da bize ulaşabilirler. Ellerindeki ürünleri bize ulaştırabilirler.
Evet.
Ee, konsinye şeklinde çalışıyoruz. Nasıl çalıştığımızdan da bahsedelim.
Nasıl? Evet. Konsinye mi deniliyor buna?
Ürün, Evet, ürününüzü bize ulaştırıyorsunuz.
Evet.
Birlikte bir fiyat belirliyoruz ürünün değeri üzerine.
Tamam.
Bizim belli bir komisyon oranımız var.
Tamam.
Ee, hem internet kanallarımızda hem de mağazamızda ürününüzü sergiliyoruz.
E ne güzelmiş.
Satıldığı takdirde de aynı gün içerisinde hesabınıza nakit olarak ücretini ödüyoruz.
Bundan güzel bir şey yok herhalde.
<laughs>
Çok temiz, pürüzsüz bir iş, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu arada e, kameramızda böyle yakın görürken e, arzu ederseniz bu birkaç böyle rengarenk şeyler var. Özellikle renklerden bahsedelim. Arzu ederseniz bundan biraz bahsedelim.
Tabii ki. Ee, özellikle klasik ürünlerimizi getirmeye çalıştım. Hani gördüğünüz çanta modellerimiz hiçbir zaman modası geçmeyen, her sezon trend, her ikisi de, her ikisi de aynı ünlü Fransız markaya ait, ünlü Fransız markaya ait ürünler.
Benim yanımdaki mi, sizin yanınızdaki mi? Evet, evet. Şu anda bakabilirsiniz. Evet, evet. Hı hı hı.
Ee, hala mağazalarda sezon olarak satılmakta. Özellikle sizin yanınızdaki model birçok bayanın bildiği klasik bir model.
Aa, ne kadar. Bu benim yanımdaki. Evet, klasik bir modeldir, doğru.
Ee, fiyattan da örnek vermek isterim. Şu an yaklaşık mağazada yanınızdaki çantanın fiyatı on beş bin lira gibi bir tutarken biz bunu neredeyse yarı fiyatına altı bin civarlarına bayanlara ulaştırabiliyoruz.
Lütfen, lütfen. Öyle mi? Yarıdan da az. Evet, yarıdan da az. Evet.
Ee, <laughs> hemen diğer siyah çantamız yine sezonda yaklaşık <laughs> sekiz dokuz bin civarlarında satılmıştı.
Gösterdiğiniz bu ürün, evet. Şurada bakın, evet, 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 evet.
Biz bunu çok daha cüzi rakamlara yaklaşık dört bin, üç bin beş yüz gibi fiyatlara neredeyse, neredeyse.
Üçte bir neredeyse, siz yarı değilsiniz. Neredeyse hep öyle.
<laughs> Ve gördüğünüz gibi hakikaten pırıl pırıl ürünler.
Daha evet, güzel.
Belki sayılı kez takılıp kullanılmış ürünler.
Vallahi gerçekten pırıl. Hakikaten öyle.
Aynen öyle.
Çok güzel yalnız bir ayakkabı, e, çivi topuk.
Evet, o da, e, hepimizin bildiği meşhur kırmızı tabanlı ünlü markanın, ünlü designer'ın, e, ayakkabısı.
Şu anda bakın ekranda ne güzel gözüküyorlar.
Evet, çok klasik hakikaten.
Harikalar.
Yine bir, E, ikon bir ayakkabı.
Çok doğru.
Ayakkabılarımızı yine özellikle itinayla göstermek isterim.
Yalnız bu kadar da temiz bir ayakkabı altı görmedim.
<laughs> Hani dediğim gibi ürünlerimizi ikinci el demeye biraz şahit lazım.
<laughs> Yok şahit bulun öyle gelin.
Gerçekten.
Bir dahakine öyle gelin.
<laughs> Yine hemen yanımda olan hepimizin klasik bildiği bir marka.
<laughs> Ya.
Ee, onun klasik ürünlerinden. Dediğim gibi sadece çanta ayakkabı bulundurmuyoruz.
Evet.
Aynı zamanda çok geniş bir kıyafet koleksiyonumuz da mevcut.
Evet, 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 evet.
O da çok özel bir tasarım ürün.
Evet, evet.
Ee, çok geniş yelpazemiz var. Çok çok güzel ürünlerimiz var.
Ne kadar güzel.
Bayanları bekliyoruz showroom'umuza.
Aynen öyle.
<laughs>
Yurt dışı denilince e, siz yani İtalya'yı demin söylediniz ama mesela birkaç örnek daha verirsek nerelere uzanmayı seviyorsunuz?
Hı hı. Ee, Paris tabii yine modanın kalbinin attığı bir yer.
Paris.
Özellikle bu moda haftalarında özellikle gitmeye çalışıyoruz ve takip etmeye çalışıyoruz e, akımları.
Ama en yenilerini görüyorsunuz orada değil mi?
Evet, şimdi çok farklı iki alan var. Dediğim gibi kim müşterimiz sezon trendlerini kovalarken bazen vintage parça, daha eski sezon ürünleri de geziyoruz.
Aa,
Ee, yurt dışında yine fırsat buldukça antikacı, vintage mağazalara gezip oradan da ürünler toplamaya çalışıyorum müşterilerime.
tabii tabii tabii. O zaman biraz yüklü gidiyorsunuz yurt dışına.
Ee, biraz biraz yüklü dönüyoruz diyelim daha doğrusu.
Yüklü gidiyorsunuz. Oradan yüklü dönüyorsunuz.
<laughs>
Aynen öyle gerçekten.
Ee, aynı zamanda elimizde olmayan biliyorsunuz artık bekleme listeleri de var bazı markaların. Bayanlar e, ücretini ödemelerine rağmen aylarca beklediği modeller var.
Aa, öyle midir?
İsteseniz de elde edemiyorsunuz.
Aa,
Ee, biz bu fırsatı sunuyoruz bayanlara. Hazır aynı o markanın ürünlerini e, aynı günde kendilerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Elimizde olmayan modeller içinde bayanların talep ettiği modelleri yurt dışı kanallarımızdan araştırıp bulma fırsatımız da var.
aa, ne kadar güzel.
Kendilerine ulaştırıyoruz.
Herkesi mutlu ediyorsunuz.
Aynen elimizden geldiğince.
<laughs> Harika gerçekten de.
<laughs>
Ee, efendim bugün çok renkli bir konuğum var dedim. Çünkü renkli bir dünyası var ve bize o renkli ürünleri sunması üzerine biraz da anlatmasını rica ettik. Sevgili Semih BİLGİÇ, Semih, Semih Vintage olarak geçiyor. Ee, Instagram ve Twitter ve e, Facebook adreslerini de verdik. Kendisinden son kez adresleri alarak sanal dünyaya veda edelim bakalım. Programımızı da kapatalım. Bir kez daha arzu ederseniz alalım.
Tabii ki Instagram'dan bize Semih Vintage olarak, internet adresimizden de w w w nokta semih vintage nokta com'dan e, yerimizde ziyaret etmek isteyen müşterilerimiz için İstinye'deyiz.
On.
Ünlü Alışveriş Merkezi'nin hemen yanındayız.
İki dakikalık. Harika.
E, herkesi bekleriz.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Bir gün sizi de görürsek gayet mutlu oluruz. <laughs>
Aa, tabii ki tabii ki aynen. Çoğu zaman geliyorum ama hiç denk gelmemiştim. Hemen şimdi program bitiminde de sizi takip edeceğim Instagram'dan.
Her zaman.
Teşekkür ediyoruz.
Bekleriz. Ben teşekkür ederim.
Efendim bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ben V J Bülent. Burası Business Channel Türk. Çok renkli bir dünya ve renkli dünyanın böyle pırıl pırıl örneklerini size getiren genç bir dostumuz vardı. Herkesin, herkesin, herkes için en önemli şeylerden bir tanesi iş ve aş. Herkesin başka dünyaları ve farklı ürünleri var. İşte o ürünleri Semih Bey bizim karşımıza getirdi. Sizinle paylaştık. Tekrar bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.